Merhaba değerli izleyenler. Pandemiyle birlikte eğitime ara verildi. Dünyada aslında okulları kapatan, uzun süreli kapatan en başat ülkelerden bir tanesiyiz. Konuğumuz var. Eğitim-Sen Genel Başkanı Sayın Nejla Kurul. Pandemide eğitimi konuşacağız, eğitimin problemlerini konuşacağız, öğretmenlerin, velilerin içerisinde bulundukları vaziyetlere ilişkin ve Eylül ayında da okullar açılıyor. Hazırlıklar ne süreçte, eleştiriler, öz eleştirileri paylaşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkürler. Aslında pandemiden çok öncesinde de eğitimde bir sürü problem var. İzleyicilerimiz de yakından takip ediyor ve biliyorlar. Genel hatlarıyla bahsettiğimiz bir sürü problem vardı ama pandemiyle birlikte artarak, derinleşerek önümüze daha çok sunuldu ve belki bir kez daha toplum Türkiye'deki eğitim sisteminin aslında nedenle büyük bir problemle hemhal içinde olduğunu anladı. Çünkü hizmet anlamında ilk noktayı koyulan hizmetlerden bir tanesi oldu ve pandemide eğitime ara verildi, okullar kapatıldı. Öğretmenler öğrencilerle birlikte online eğitimde bulundular. Veliler de öğretmenliği tattılar ve öğretmen oldular. Böyle karma karışık bir şey yaşadık toplum olarak. Hemen soralım. Pandemide geçen bir yılda Türkiye'deki eğitime dair kısaca bir değerlendirmede bulunur musunuz?
Evet. Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ediyorum yeni bir mecraya ve izleyicileri sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Gerçekten ifade ettiğiniz gibi eğitim ve sağlık en temel kamu hizmetlerimizden birisi. İkisinde de ciddi anlamda bir niteliksizleşme süreci yaşandı pandemi koşulları içerisinde. Eğitimde ifade ettiğiniz gibi ciddi eşitsizlikler zaten vardı. Ama okullar onları bir nebze olsun tolere edebiliyordu. Yani okullar bir karşılaşma alanıydı, okullar kitabın, kütüphanenin olabildiği yerlerde, okullarda çok sayıda öğretmenlerle çocuklarımız karşılaşıyordu. Koridorlarda öğrenmek, öğretmenler odasında öğrenmek, üniversitenin kampüslerinde, kantinlerinde öğrenmek, bunlar çok önemliydi. Şimdi biz pandemi sürecinde okul ve üniversite kampüs ve mekanlarının nedenle önemli olduğunu gördük. Sosyalleşmemiz açısından, duygusal olarak kendimizi iyi oluş halinde hissetmemiz açısından, aynı zamanda meslekte ve alanda gelişmek açısından son derece önemli. Fakat pandemi koşullarında biliyorsunuz önce sağlıktı. Herkes önce sağlığı için çaba gösterdi ama eğitim uzun süre unutuldu. Boşlukta bir eğitim varmış gibiydi ve bu süreç içerisinde sendikamız ilk çalışmalarını yaptı. Eğitim günlüklerini çıkardı ve eğitimden ses vermeye başladı. Ses tabii iyi bir yansı yaratmadı. Çünkü okullarımızda ciddi sorunlar vardı ve günlüklerimizde bunlar çok net biçimde ortaya kondu. Arkasından araştırmalar yaptık sendika olarak. Kamuoyunu Değerlendirmeye çalıştık. Ne oldu? Birincisi, öğrencilerimizin büyük bir kısmı başlangıçta 6 milyona yakın çocuğumuz ve son dönemde de 4 milyona yakın çocuğumuzun uzaktan eğitimden tamamen dışlanmış olduğunu, kopmuş olduğunu gördük. Yani ciddi bir öğrenme yoksunluğu ile karşı karşıya. Biliyorsunuz, öğrenmek için önce merak etmeniz gerekir, sonra size öğretecek bir kitap, bir öğretmen olması gerekir. Aynı zamanda etkileşmeniz gerekir, sizi güçlendirir o etkileşimler, öğretmenin titreşimleri sizi, sizin titreşimleriniz öğretmeni etkiler. Çok güzel bir şeydir öğrenmek ve bu öğrenme yolculuğu çok anlamlıdır. Ama ne yazık ki pandemide bu çok mümkün olmadı. İfade ettiğiniz gibi dünyada okulları iş günü itibariyle en çok kapatan ikinci ülke durumuna yükseldi Türkiye. Ve uzaktan eğitimi yaptık deseler bile, Milli Eğitim Bakanlığı bunu dese bile gerçekte yapmadık. Öğretmenlerimizin görüşlerine göre öğrencilerimizin çok büyük bir kısmı evinde bilgisayar olsa bile dahil olamadı, interneti olsa bile dahil olamadı, içerik yüzünden, interaktif olmaması yüzünden veya farklı koşulları yüzünden. O yüzden çok ciddi sorunlarla bu dönemi biz kapattık.
Hı hı.
Öğretmenlerimiz gerçekten hiç desteklenmedi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından.
Hı hı.
Ücretleri giderek azaldı. Evin içinde 13-14 saat çalışmak zorunda kalan öğretmenlerimiz oldu. Çünkü öğrenciyle ayrı iletişim, veliyle ayrı iletişim derken saatlerce çalışmak ve esnek çalışmak durumunda kaldı öğretmenlerimiz. Ama şunu gördük, velilerimiz öğretmenlerimizin ne denli büyük, özverili bir çaba gösterdiğini, kendileri de sizin ifade ettiğiniz gibi bir tür öğretmenlik rolünü velilerimiz üstlendiği için ben bir çocukla iki çocukla uğraşamıyorum, 30-40 çocukla uğraşan öğretmenlerimiz neler yaşıyor ki diye bir tür empatiyle yaklaştığını düşünüyorum ben.
Hı hı. En çok hangi yaş aralığında çocuklar bu süreçten etkilendi ve öğrenme kayıpları ne düzeyde?
Gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı telafide ben de varım programlarını başlatması öğrenme kayıplarını bir nebze oldu gördüğünü gösteriyor. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın şu ana kadar yapılmış kapsamlı bir araştırması yok. Neyi kaybettik biz? Ama hepimiz biliyoruz ki birçok şey kayboldu bu dönemde. Düşünün, okula yeni başlayacak çocuk uzaktan birinci sınıfta okuma yazma öğrenmek durumunda kaldı. İkinci, üçüncü, dördüncü sınıflar her dersi o narin bedenler bilgisayarın karşısında kalarak fiziksel sorunlarla karşı karşıya kaldılar. Obezite sorunu, internet bağımlılığı sorunu ve benzeriyle karşı karşıya kaldılar. Ders içeriklerini, canlı dersleri izleyemedikleri için etkileşimden yoksun kaldılar. Yani 1,5-2 yıllık bir kayıptan söz ediliyor bu dönemde. Dünya ülkelerinin pek çoğunda ve bizde de tabii çok ciddi bir kayıp var.
Aynı zamanda duygusal kayıp çok yüksek çünkü okuldaki karşılaşmalar evin içinde yok ve çocuklar büyük ölçüde anne baba, çekirdek aile bu küçük bir yapının içerisinde kaldılar. Evin içinde şiddetin artması, evin içinde bir tür mobbingin artmış olması, küçük kız çocuklarının özellikle toplumsal cinsiyet rollerine yönlendiriliyor olmaları evde, evdeki az sayıda teknik imkanın erkek çocukları için sunulması gibi sorunlar, mülteci çocuklarımız, onlar neler yaşadı çok iyi bilmiyoruz açıkçası ama çok ciddi bir sorun olduğunu biliyoruz. Ana dili farklı olan çocuklarımız hem öğretmenle iletişimde uzaktan küçük yaş grupları sorunlar yaşadı hem de o teknik altyapıyı kuramadılar. Yoksulluk, kültürel olarak eksiklikler hep böyle üst üste geldi ve ciddi travmalara yol açan bir süreç yaşadık. O yüzden gerçekten eğitimde olumlu diyebileceğimiz şeylerin sınırlı olduğunu ve çocukların bireysel çabalarıyla büyük ölçüde LGS ve YKS gibi sınavlara hazırlandıklarını söyleyebiliriz. Kendi çabaları ve enerjileriyle.
Hı hı. Uzaktan eğitime katılım düşük müydü? Telafide Ben de Varım programından bahsettiniz. Ona katılım ne oranda oldu? MEB'in aslında tüm bu bahsettiğiniz sorunlara karşılık sadece uzaktan eğitimle bu işi bitirmeye yönelik hamlesi, çünkü biz başka bir şey görmedik ve üstüne bir sürü de eleştirilen tarafları var. İşte bilgisayarsız çocuk var, internetsiz çocuk var. Telafide ben de varım mesela.
Ne olup ne bitiyor?
Hı.
Evet. Aslında bizim yaptığımız araştırmada uzaktan eğitime katılımla ilgili öğretmenlerimize çeşitli sorular sorduk. Öğretmenlerimizin yaklaşık 1/3'ü çocukların derslere katılımının %40 ve daha altında olduğunu ifade ettiler. Yani 1/3'ü çocukların önemli bir kısmının derslere çok sınırlı katıldığını, bu oranın ortaokullarda %70, liselerde %88, yani yaş büyüdükçe, öğretim düzeyi yükseldikçe çocukların uzaktan eğitime katılma oranları düştü. Bizim verilerimiz neredeyse yok gibi, yani uzaktan eğitim yok gibi, yüz yüze eğitimi de sadece ilkokul 1. sınıflar ancak 15 gün okula gidebilmişler. Toplam iş günü, okul günü 175 gün, sadece 15 gün okula gitmişler. Dolayısıyla ne uzaktan eğitim ne de yüz yüze eğitimle karşılaşabilmiş öğrencilerimiz. Böyle bir sorunumuz var.
Hı hı. Şuradan devam etmek istiyorum. Türk Tabipler Birliği Pandemi Çalışma Grubu ve Okul Çalışma Grubu üyesi Doktor Tomris Cesuroğlu'nun bir açıklaması vardı Evrensel Gazetesi'nde. Diyor ki Türkiye'de okulları kapatan virüs değil, Türkiye'deki eğitim sisteminin kendisidir. Hollanda ile bir karşılaştırması oluyor. 12 yaş altında çocuklarda yayılımın aslında çok ciddi riskler doğurmadığını ve öğretmenlerin Türkiye'de diyor seçilim vardı, işte daha az katılımlı sınıflar vardı ve dersler devam edebilirdi ve biz ortalama 20 yıl kaybettik diyor.
Okulları kapatmak doğru bir seçenek miydi diyelim 1,5 yıl?
Evet, başlangıçta bir şaşkınlık söz konusu olabilirdi ama ilk dönemden sonra çok hızlı bir biçimde yüz yüze eğitime geçilebilirdi. Pandeminin koşullarına göre örneğin ilkokullarda yüz yüze eğitim tüm dönemler boyunca sürdürülebilirdi. Ortaokul mekanları kullanılırdı seyreltme için. Ortaokul ya da liseler biraz uzaktan eğitimde tutulabilirdi ama onları da teknik altyapı ve internet desteği yine sağlanabilirdi. Bu tarz bölgenin özelliklerine, ilin özelliklerine göre, okulun özelliklerine göre eğitimin bileşenlerini dahil eden okul müdürü ve öğretmenlerinin hadi bunu deneyelim, bunu deneyelim, bu şu çabayı gösterelim diyebileceği katkıları, katılımı alınmadığı için bu süreç ya baştan açmak, baştan kapatmak, tüm alanları açmak, tüm alanları kapatmak gibi gitti. Artı eğitim öncelenmedi hiçbir zaman. Yani üretime dahil olmayan bir çocuk grubu var. Hadi çocuklar eve, hadi çocuklar açıyoruz ama olmadı, hadi yeniden eve diyen, yaşlıları ve gençleri ihmal eden, bu bir tür ihmaldir. İhmal eden bir süreçle karşı karşıya kaldık. Aysu Kölemen'di değil mi? Aysu Kölemen'di. Çok güzel çalışmalar yürüttü bu süre içerisinde. Eğitim kamuoyunu büyük ölçüde aydınlattı. O yüzden yüz yüze eğitimi zorlama stratejisi çok değerliydi. Bunu biz de Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak biz de önlemleri alın, yüz yüze eğitime geçelim, okulları açın dedik. Az önce sorunuz vardı telafi eğitimiyle ilgili, ona da yanıt vereyim. Demin veremedim. Uzaktan eğitime dair verdim. Telafi eğitimi Türkiye'de 8 milyon öğrenci, 300 bin öğretmen katıldı diyor Milli Eğitim Bakanı geçen günkü bir röportajında. Ama ben bugünlerde onun üzerinde okul müdürüyle görüştüm. Okullarda katılım oranı %10 ile %20 arasında. Yani çifte sayım söz konusu olabilir. Katılım çok yüksek değil. Katılım bir anlamda çok yoksul çocukların katılımı yine sınırlı. Emeğin orta katmanları da başka, onu ikame eden başka etkinliklere katılıyorlar. Dolayısıyla orada da bir sorun var. Bir de telafi tüm eğitim sisteminin yoksulluklarını gidermek üzerine kurulmak zorunda. Oysa bunlar sadece gönüllülükte, öğretmenin gönüllü olduğu, çocuğun gönüllü, velinin gönüllü olduğu bir aşırı esnek bir sistem. O yüzden biz bu dönemi hangi kayıplarımızın olduğunu ciddi biçimde araştırmak biçiminde yaklaşmamız bu 2 ay içerisinde. Evet, bunlar olsun. Kuşkusuz hafta sonları çocuklar eğitime, okula gelsinler, gelebilenler ne kadar çok gelirse o kadar iyi olur. Bununla birlikte bizim neyi kaybettik biz bu dönemde? Bu konu üzerinde çok ciddi araştırmaların olması gerekir. Diliyorum Milli Eğitim Bakanlığı bu çalışmaları yapar, kamuoyuna sunar ve biz de Eylül ayından itibaren, biliyorsunuz Eylül'ün 6'sında açılabilir dedi. Hani olağanüstü koşullar olmazsa.
Evet.
Ona ilişkin hazırlıklar. Ama hazırlıklar bununla yetmiyor biliyorsunuz. Öğretmen istihdamı çok zorunlu. Yani en az 40 bin istiyor ataması yapılmayan öğretmenler. Ama bizim 88 bin bakanlığın verilerine göre çok fazla öğretmene ihtiyacımız var. Artı kalabalık okullar, kalabalık sınıflar sorunumuz var. Ve sadece haftada 2 gün açmak yetmez. Yani bunu bile tam olarak başarabilmiş değiliz biliyorsunuz. O yüzden derslik yapımı, okul inşası için ek bir bütçeyi talep ediyoruz. Eğitim için, sadece eğitim için ek bir bütçeyle Eylül ayına ciddi bir seferberlik içerisinde gidilmesi gerektiğini sıklıkla söylüyoruz ve bunu bekliyoruz Milli Eğitim Bakanlığı'ndan.
Hocam ek bir bütçe dediniz de şey geldi aklıma. Eğitim uzaktan oldu, online oldu. MEB'in harcaması gereken paralar harcanmadı, kenarda kaldı. O paralara dair bir açıklama yapar mı MEB? Mesela işte 6 Eylül'de okullar açılacak, sizinle görüşür mü? Çünkü çok ciddi bir kayıpla karşı karşıyayız. Gazetelerde ara ara incelemeler, araştırmalar çıkıyor. İşte biraz önce siz de bahsettiniz. Çocuklar sokağa çıkmak istemiyorlar, şiddete maruz kaldılar, ev işleriyle daha çok karşılaştılar, okuldan uzak kaldılar, öğrenemediler. Velilere büyük pay düştü. Şimdi öğretmenler mevzusuna da geleceğiz. Ağustos'ta bir TİS görüşmeleriniz olacak.
Evet, evet.
Onlardan da bahsedeceğiz ama bir mesleğin değerli olup olmadığıyla ilişkili mesela öğretmenlik mesleği sizce Türkiye'de değerli midir, değersiz midir? Çünkü şuradan bunu da soruyorum biraz. Biz pandemi döneminde bir çözüm tartışmalarıyla karşı karşıya kalmayı yeğlerken Bakan Ziya Selçuk çıktı, dedi ki öğretmenlerin maaşı tartışması oldu, hatırlarsınız.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani buradan soralım. Türkiye'de eğitim emekçileri ve eğitimin kendisi değerli mi, değersizleştiriliyor mu?
Evet. Aslında eğitimde hem öğretmenin mesleki olarak değersizleştirildiği, hem özerkliğini, yani öğretmen sınıfa girdi mi öğrencisiyle özgür bir diyalog kurması gerekir. Korkmaz öğretmen sınıfa girdiğinde, öğrencisine güvenir, öğrencisi öğretmenine güvenir. Bu KHK'lardan sonra biliyorsunuz eğitim emekçileri, 40 bine yakın eğitim emekçisi ihraç edildi. Öğretmenlerde derin bir kaygı ortaya çıktı. Güven sorunu okullarımızda neredeyse ayyuka çıktı. Yani birbirine güvenmemek. Çünkü muhbirler vesaire birçok kamu emekçileri bu tarz sorunlarla karşı karşıya kaldılar. Tabii öğretmenin değerini ve saygınlığını gösteren şeylerden birisi onun ücreti. Aynı zamanda çalışma koşulları. Örneğin bir Hollanda'ya gittiğinizde en yüksek ücret alan kamu emekçilerinden birisidir öğretmenler ve kendileri çok iyi yetiştirmeleri gerekir. Çünkü geleceğini inşa ederler İyi yurttaşlar, iyi üreticiler, iyi tüketiciler, güçlü yurttaşlar yetiştirerek bunu yaparlar. Ama bizim bunu yapabilme olanaklarımıza şöyle bir baktığımızda merkezi yönetim bütçesinde Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinin %85'i personel giderleridir. Milli Eğitim Bakanlığı hani öğretmen ücretlerini kastederken bunu söylemişti büyük ölçüde. Evet, yani personel giderleri ve sosyal güvenlik primleri vesaire %85'i gidiyor. Geriye %15 kalıyor. Dediğiniz gibi okulda elektrik tüketilmedi, okulda su tüketilmedi, okulda birçok faaliyet yürümedi. En azından şu küçük harcama gerektiren cari harcamalar karşılanmadı. Bunları biz nereye harcadıklarını bilmiyoruz. Bunun hesabını haklısını vermeliler. Ama bize şunu derlerse biz okul yaptık, derslik yaptık, bunu yatırım harcamalarına aktardık. Ama buna dair de çok net bir açıklama yok. Bu bir sorun gerçekten. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapa geldiği şeyleri Türkiye eğitim kamuoyuna daha açık bir biçimde anlatmasında çok büyük yarar var. Çünkü kutuplaşmış ve güveni birbirine sarsılmış ülke içerisindeki krizler, ekonomik ve siyasal krizler eğitime kalp krizleri biçiminde yansıyor. Küçücük çocuklar öğretmeninin dünya görüşünü merak etmeye başlıyor. Öğretmen çocuğun hangi dünya görüşünden geldiğini düşünmeye başlıyor. Oysa hepimiz çok mutlu olabileceğimiz okullar, çok sevinçli okullar inşa edebiliriz hep birlikte.
Öğretmenlerin pandemi içerisinde ve şu an pandemi içerisinde evet, vaziyeti nedir? İnsanca yaşanacak bir ücret alıyorlar mı? Nasıl bir yaşam koşulları var? Ağustos ayında TİS görüşmeleri yapacaksınız.
Evet.
Talepleriniz nelerdir? Çünkü süremiz de daralıyor. Buralar da önemli, kıymetli.
Çok haklısınız. Gerçekten 2 yıldan 2 yıla yapılan TİS görüşmeleri, toplu iş sözleşmesi görüşmeleri var. Ama biliyorsunuz grevsiz bir toplu sözleşme süreci bu. Üstelik tüm sendikaları ve onların üyelerine dahil eden katılım süreçleri olan bir süreç değil. Pek çok kişi bu süreci öylesine bir oyun, bir orta oyunu gibi tarif etse de biz bu dönemi eğitim emekçilerinin ve bilim emekçilerinin, tabii destek hizmetlerdeki görevli arkadaşlarımızı unutmamamız gerekiyor, yardımcı personelimizi unutmamamız gerekiyor. Tamamının sorunlarını bu alanlarda, mecralarda yansıtmaya çalışıyoruz. Çok ciddi bir reel satın alma gücünde kayıp var. Eğitim bilim emekçilerinin ve destek ve teknik personelin. Yani nereden baksanız ciddi biçimde %43'lük bir maaş artışı ancak telafi edebiliyor bu dönemde. Çünkü her şeye zam, fiyatlar çok arttı, vergi yükü emekçilerin çok fazla arttı. O yüzden bugün KESK'in yapmış olduğu TİS görüşmeleri öncesindeki basın açıklamasında bu dile getirildi. Yani bir önceki yılın kayıplarını düşündüğümüzde TÜFE ve tüketici fiyat endekslerine baktığımızda ancak artan enflasyon karşısında ancak %43,5 bir artışla eğitim, bilim ve diğer emekçilerin kayıpları bir nebze giderilebilmiş olacak. Onun dışında tabii pek çok talep var ama bizler açısından 3600 ek gösterge çok önemli. Çünkü hem ekonomik olarak iyileşme hem de emeklilik sonrasında üyelerimizin eğitim ve bilim emekçilerinin sosyal ve ekonomik hakları açısından son derece önemli. Bu yüzden örneğin bir de eğitim ödeneği var biliyorsunuz. Onu sadece öğretmenler alıyorlar. Biz eğitim ödeneğini diğer emekçilerimizin de destek, teknik emekçilerimizin almasını istiyoruz. Çünkü biz kolektif bir üretimin içindeyiz. Öğretmene yardımcı olan, destek olan, onun hızlıca ihtiyaçlarını karşılayan emekçiler bizim hepimizin bir tür faaliyet içerisinde birlikte ürettiğimiz bir süreç var. O yüzden onların da eğitim ödeneğinden yararlanmasını talep ediyoruz. Aslında çok sorun var. Bununla birlikte bunlar ana başlıklar olarak ifade edilebilir.
Hı hı. Öğrencilerin vaziyetinden bahsettik, öğretmenlerden bahsettik. Son olarak veliler neler yaşıyor, size gelen bilgiler ne yönde, neler hissediyorlar? 6 Eylül'de okullar açılacak. Hem öğrencilere hem velilere hem de meslektaşlarınıza neler söylemek istersiniz?
Tabii velilerimiz hiç olmazsa okullarda eğitim, uzaktan eğitim de olsa olabildi diyen bir veli grubumuz var kuşkusuz. Tabii çocuğuna evde bakacak birileri bulabildiyse, kendisi işe gidiyorsa, işsizse evde orada kapalı kaldı. Dolayısıyla veliler de bu süreçte çok ciddi sorunlarla karşı karşıya kaldılar. Yetemediler çocukların eğitimine, katkı veremediler, öğretmenlerin o yüzden emek süreçlerini gördüler. Ama bugün velilerimiz eğer okullar açılırsa başka bir baskıyla karşı karşıya. Özellikle zorunlu eğitim ücretsiz ve parasız olması gerekirken bugün bağışlar toplanmaya başladı. Bir okul 5.000 lira isteyebiliyor öğretmenlerden. Başka bir okul, okulun tanınmışlığına göre ve çevresine göre 10.000 lira isteyebiliyor. Böyle bir pazarlık sürecinin okullarda olması yani gerçekten şaşırtıcı bir şey. Olmaması gerekir. Bu yüzden bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu işe bir an evvel el atması ve gerçekten kamusal ve parasız bir eğitim, zorunlu eğitim, çünkü zorunlu kıldığın eğitimi şu veya bu biçimde mutlaka ve mutlaka kamucu bir anlayışla yönetmek zorundasınız. O yüzden de bu tür şeyler velilerimizi şu anda çok zorluyor. Bir de bir veli neden okullar arasında hangisi iyi okul, hangisi kötü okul diye sorsun ki? Tüm okullarımız neden birbirine eşdeğer değil? Her yurttaşımıza neden eşdeğer, eşit bir eğitim vermek için çaba göstermiyoruz? Milli Eğitim Bakanı bile zaman zaman söylüyor okullar arasında farklılıklar var diye. Bu anlamda yani eşitsizlikler var demeye çalışıyor. Neden okullarımızın arasında eşitsizlikler olsun? Şırnak'taki okulumuz, Afyon'daki okulumuz, Ankara'daki okulumuz, İstanbul'daki okulumuz benzer koşullara, benzer olanaklara sahip olması gerekir. Benzer öğretmen niteliklerine sahip olması gerekir. Yani bu konuda Eşitleme ve denkleştirme konusunda da ek bütçeyle yapılabilecek çok şey var. O yüzden çok elzem, yeni döneme başlarken ek bütçe çok önemli.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Değerli izleyenler, pandemide eğitimin başından sonuna ne problemler doğurdu, çözüm önerileri neydi? Eğitim-Sen Genel Başkanı Nejla Kurul'la birlikte konuştuk. Hoşça kalın.